Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina ve nebina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecmain. Evet, bugün Bakara Suresi 6. sayfada birlikteyiz. İnşallah öğrenmemiz iyi gidiyordur. Emin olun, düzenli bir tekrarla <clears throat> çok mesafe kat edeceğiz. Evet. Kul ne? Kul de demek tek başına. Ama kul ne dedik. Yine hatırlayalım. Nun kelimenin sonunda olduğunda, bakınız şurası. Nun kelimenin sonunda olduğunda geçmiş zamanda kul ne dedik. Kul nehbitu. Ehbitu ama birleşince nehbitu. İnin. İnin dedik. Min he, min dandan demiştik. He oradan inin demiştik. He de burada cennete gönderme yapıyor. Bunu ilk dersimizde de görmüştük. Cemi'a hep beraber topluca, cemi'an topluca oradan ininiz. Fe imme. Fe burada biliyorsunuz fe'yi daha önce böylelikle, bu yüzden, bundan dolayı, bunun sonucu olarak, neticede gibi görmüştük. Burada bundan sonra imme, imme, daha önce immeyi <clears throat> e gelince, a gelince anlamında görmüştük. Evet. Burada bu kullanımı çok nadir, yani a gelince anlamı daha yaygın olduğunu söyleyeyim. İmme dığında diğindemiş gibi çevirebiliyoruz. Anlam bütünlüğü açısından. Ve imme ye'tiyennekum, ye'tiye geldiğinde, ye'tiyenne kum, şurası bakın, kum size geldiğinde, min dandan yine, minni benden, benden, huden benden bir hidayet geldiğinde, femen, femen her kim, tebi'a tabi olursa, tebi'a hudaya hidayete tabi olursa, fele bunun sonucunda fele havfun aleyhim onun üzerine bir korku yoktur. Onlar üzerine korku yoktur. Ve la hum on ve la olumsuzluk biliyorsunuz. La hum onlar yehzenun hüzünlenmeyeceklerdi de mahzun da olmayacaklardı. Bakınız bu hüzün kelimesi zaten Türkçe'ye de çok benziyor. Yehzenun hangi zaman olduğunu soralım yine. Geniş zaman. Yehzenune onlar. Mesela normalde yehzenu O hüzünleniyor. Tehzenu, sen hüzünleniyorsun gibi. Bunları da hatırlayalım. Evet. Vellezine anenler hatırlayalım. Vellezine yani ellezine anen ve ise bildiğimiz ve anenler. Vellezine keferu inkar edenler. Bakınız burada keferu geçmiş zamanda. Neden <clears throat> geçmiş zamanda? Ama ardında ellezine ile beraber geldiğinde geçmiş zamanda olsa geniş zamanda olsa anenler diye çevrilebiliyor. Yani burada vellezine keferu inkar edenler diyerek çevirebiliriz. Ve kezzebu ve yalanlayanlar. Bi ayatine ayetlerimizi inkar edenler ve yalanlayanlar. Her ikisi de kezzebu ve keferu şu bi ile kullanılıyor. Bi ile beraber kullanıldığında bir şeyi inkar etmek, bir şeyi yalanlamak anlamında olduğunu söyleyebiliriz. Ulaike, ulaike çok fazla geçiyor. Onlar ashabun nar, onlar cehennemin ashabıdır. Nar cehennem demek. Hum yine onlar, fiha orada, fi dada demekti. He o, orada, onda, halidun daimi kalıcıdırlar. Halidun. Evet. Ya bir hitap şekli. Yani Arapçada birine hitap edecekseniz ya şeklinde başlayabilirsiniz. Ya Süleymanu, ya Ahmedu, <clears throat> bu şekilde söyleyebiliriz yani. Ya beni, ya beni İsrail'e, ey İsrail oğulları. Uzkur. Burada İsrail'e uzkuru, hatırlayın yani. Uzkur. Normal uzkur hatırla. Uzkuru siz hatırlayın. Nimeti, nimeti. Benim nimetlerimi hatırlayın. Elleti, elleti anen demekti. Ellezi biliyoruz eriller için. Yani müzekker dediğimiz kelimeler için eriller. Arapçada kelimenin dişillik, erillik durumu söz konusu demiştik. Ellezi eriller için, elleti ise dişiller için. Nimeti elleti nimetlerimi, hangi nimetleri? En'amtu sizi nimetlendirdiğim, dığım diyeyim. Hani ellezinin an, en ve dığım tık tık anlamları. Nimetlendirdiğim, aleykum üzerinize nimetlendirdiğim nimetleri hatırlayın. Ve evfu <clears throat> evfu Bi ahdi. Evfu yerine getirin. Evfu yerine getirin. Bi ahdi sözümü, bana verdiğiniz sözü yerine getirin. Bunun neticesinde ben de size ufi bi ahdikum, ben de size verdiğim sözü yerine getireyim. Ve iyyaya, yalnızca iyyaya benden. Hani Fatiha suresini hatırlayayım. İyyâke, yalnızca senden. Ken'abudu, yalnızca sana kulluk ederiz diyorduk. Na'budu. Na'budu. Burada da iyyaya benden yani. İyyâke senden. Bakınız iyyaya benden. Ferhabun, yalnızca benden korkun yani. Yalnızca benden korkun. Ve aminu, iman edin. Neye? Bi biliyoruz. Aminu, iman edin, bir emir. Devam ediyor. Yani size verdiğimiz sözü hatırlayın. Bir öncekinde bana verdiğiniz sözü yerine getirin. Ben de size verdiğim sözü yerine getireyim. Aminu, iman edin. Bime enzeltu, indirdiğim şeye. Enzeltu. Burada kelimenin kendisi nezele. Yalnız enzeltu. Bakınız burada bazı kelimeler elif ile başlayabiliyor. Bizi aldatmasın. Burada bir geniş zamanda yok. Mesela geniş zaman değil bu. Elif ile başlayan bir fiil sadece. Sondaki tu'ya bakalım. Enzeltu, ben indirdim. Hatta enzeltu dediğimde ben indirdim. İndirdiğim şeye inanın. Musaddikan, yani tasdik edici olan şey. Burada musaddikan derken zaten şu kullanım, yani an en kullanımı, şuradaki yukarıdaki kelimenin okunuşu anen. Bu zarflar genelde bu şekilde oluyor. Bir de kelime nesne durumundaysa ve yalın haldeyse an en diye okunuyor. Bunu da hatırlayalım. Musaddikan li ile beraber tasdik etmek anlamında. Tasdik eden ma ma'akum, sizin yanınızda olan şeyle, m'yi hatırlayalım yine, şey demekti. Ma'akum, sizinle beraber olan şeyi. Ma'a ile demek. Ma'akum, sizinle beraber olan, sizin yanınızda olan şeyi tasdik eden. Ve la tekunu, olmayın yani. La tekunu, olmayın. Evvele kafirin bih. Yani ilk inkar eden, bunu ilk inkar eden kimse de olmayın. Ve la teşteru, satmayın. Teşteru, satmayın. Bi ile kullanıldığında satmayın. Ayati, benim ayetlerimi satmayın. Semenen, fiyata, galilen, az bir fiyatı da satmayın.
Ve iyyâye, yine bakınız iyyâye yukarıda geçmiş. Yalnızca benden fettegûn, o ferhabun da korkun, benden korkun demekti. Fettegûn da benden korkun demek. Ve la telbisu, ve la telbisu, karıştırmayın yani. Telbisul hakka. Hakkı karıştırmayın. Bakın hak burada nesne konumunda. El hakka. Mesela burası önde el olmasaydı ve nesne konumunda olsaydı biraz önce bahsettiğim hakkan şeklinde olurdu ama hakkın ne olduğu belli olduğu için hak, el hakka, hakkı bil batılı, batıl ile, bi ile demekti. Bil batıli. Burada bakınız bi'den dolayı ne oluyordu? Tekrar bunları da hatırlamış olalım. Yani fi, min, ile, ala, bunlar geldi ne oluyordu? Şu kelimenin sonu bakınız burada olduğu gibi esre oluyordu. Hakkı batıla karıştırmayın. Ve tektumu, ve ketum olmayın, yani gizlemeyin. Keteme, bu ketum olmak, gizlemeyin. Tektumunel hakka, hakkı gizlemeyin. Ve entum ta'lemun, yani onu biliyor olduğunuz halde bilmenize rağmen, buradaki ve'nin anlamı daha önce söylemiştik. Rağmen anlamında. Ve entum yani siz, entum siz, ena ben, ente sen, entum siz şeklinde diyoruz. Bu arada öznelerde böyle karşımıza sıklıkla çıkıyor. Ta'lemun, siz bildiğiniz halde. Hadi tahmin edelim. Sen bildin dediğimizde nasıl diyeceğiz? Evet. Bakın sadece ta'lemu dediğimizde sen biliyorsun ama ta'lemune siz biliyorsunuz. Zaten bu uzatma bir onlarla bir de sizle yaparken buradaki ne geliyor? Ta'lemune dediğimizde siz, ya'lemune dediğimizde de onlar oluyor. Emin olun çok basit. <clears throat> İnşallah siz de bu basitliği göreceksiniz. Yine bu emirler devam ediyor. Ve akimus salate, ve namazınızı kılın. Ve atuz zekate, zekatı verin. Bakın namaz da nesne durumunda burada. Şurada bakın t, zekate derken bu t'den kaynaklanan bir şey. Şu yukarıdaki <clears throat> üstünü kastediyorum yani. Nesne konumunda olduğu için zekate, namazını kılın. Verka'u, rükû edin. Ma'raki'in, rükû edenlerle beraber siz de rükû edin.
Ete'murune. Hatırlayalım soruydu. Te'murune. Kime diyor? Emir mi diyorsunuz? Te'muru. Yani tek olsaydı te'mur olacaktı. Ama te'murune siz emir mi diyorsunuz? Te'murune nase. İnsanlar emir mi diyorsunuz? Bakın insanlar da burada nesne olduğunda. Şurada. Evet. Üstün oluyor. Bil birri. İyiliği mi emrediyorsunuz? Ve tensevne enfusekum ve kendinizi unutuyorsunuz. Siz şöyle çevirebiliriz. Tensevne unutmak. Ve tensevne enfusekum kendinizi, kendi nefislerinizi unutuyorsunuz. Unuturken. Ve entum tetlûnel kitap ve kitapları okuyup durduğunuz halde, yani siz tetlûnel kitab kitabı okuyup durduğunuz halde insanlara iyiliği emrediyorsunuz ve kendinizi unutuyor musunuz? Şeklinde böyle e ile başlayan bir mımi sorusu. Yine bir e, efele la ta'kilun akıl etmezsiniz ama efele ta'kilun akıl etmez misiniz? Hatta şöyle bir de vurgu. Siz hiç, hiç mi akıl etmezsiniz? Yani insanlara iyiliği, güzelliği tavsiye ediyorsunuz. Ama siz kitabı okuyup duruyorsunuz ve kendinizi unutuyorsunuz şeklinde diyebilirsiniz. Vesta'inu bis sabri. Vesta'inu istemek, yani yardım istemek diyebiliriz. Yine <clears throat> bis sabri, sabır ile ve salati namazla yardım istemek. Burada bakınız bi'den dolayı sabri, bi sabri ve salati yine esre. Bakın burada da esre, burada da esre. Ve sabır ve namazla yardım deyin. Ve inneme, affedersiniz, ve inneha o şüphesiz o lekebiretun, he burada namazı kastediyor şeklinde söylenilir. İnneha yani o şüphesiz ancak lekebiretun kesinlikle ağırdır. İlla alel haşi'in ancak hakkıyla Allah'tan, huşu ile Allah'tan korkanlar dışındaki kimselere ağırdır diyor. Ellezine anen yezunnune zannedenler ennehum mulâku rabbihim bu kimseler ki onlar kendilerinin Rablerine kavuşacak olduklarını sezerler.
Yazunnu zannetmek ama burada onlar ennehum şüphesiz ennehum kendilerinin mulaku kavuşmak rabbihim Rablerine kavuşacaklarını sezerler ve ennehum onların şüphesiz ileyhi ile hatırlayalım ae demekti. İleyhi buradaki hi ile şey birleşiyor. Burada bir y geliyor. İleyhi diyoruz. Ona raciun dönücü olacaklarını da sezerler. Tekrar bir sesleniş. Ya beni İsrail'e bir nida, bir sesleniş. Ya beni İsrail'e, ey İsrailoğulları, uzkuru nimetiyelleti en'amtu aleykum, yukarıdakinin aynısı. Size ihsan ettiğim, sizi nimetlendirdiğim nimetlerimizden, nimetlerimi hatırlayın. Ve enni şüphesiz ben ve enni faddaltukum sizi üstün kıldım, tercih ettim. Alel alemin alemlerin üzerine tercih ettim. Bunu hatırlayın. <clears throat> Ya da <clears throat> alemlerin üstüne tercih ettiğimi ve size ihsan ettiğim nimetlerimi hatırlayın diyebiliriz. Vettegû korkun. Evet, vettegû korkun. Neyden? Yevmen. Yani öyle bir günden korkun ki la teczi nefsun nefsin an nefsin. Nefse yani bir kimsenin başka kimseye fayda vermeyeceği bir günden. Teczi, şuradaki teczi fayda vermek. Nefsun yani herhangi bir nefsin, burada özne la teczi nefsun an nefsin. Buradaki andan dolayı da nefsin oluyor. Burada herhangi bir nefis olduğundan kimsenin kimseye fayda vermeyeceği bir günden şeyen hiçbir şey şeyen fayda vermeyeceği ve la yukbelu kabul edilmeyeceği. Normalde yukbelu bu birinci kısmın uğulu olduğu durumda burada edilgen bir yapının olduğunu hemen fark edebiliriz. Yani Arapçada kelime büyük olasılık diyelim. Yani dilde herhangi bir sınırlama yapmak kesinlikle böyledir demek çok doğru değil. Ancak böyle uğulu başlarken uğulu gördüğümüzde yukbelu bunun kesinlikle büyük oranda edilgen olduğunu söyleyebiliriz. Yukbelu kabul edilmek. Mesela yekbelu ya da yekbel olsaydı kabul ediliyor şeklinde. Minha şefaatun ondan şefaatin kabul edilmediği, daha günün tanımı devam ediyor. Bakın şurada günün kimsenin kimseye fayda vermediği, Hiçbir nefisten, minha derken burada nefis de dişi olarak, dişil olarak geliyor. Minha ondan bir şefaatin kabul edilmediği. Ve la yuhhazu yine edilgen. Minha adlun normalde yehhuzu idi ama yuhhazu alınmak. Minha adlun ondan bir adlun fidyenin alınmadığı bir günden. Ve la hum yunsarun ve onlara yardımın da edilmeyeceği bir günden ya da korkun. En son şöyle diyebiliriz, onlara yardım da edilmez. Bakınız yunsarun normalde yansuru idi ama bakın yunsaru olunca da edilgen oluyor. Rabbim hatalarımızı affede. İnşallah Kur'an'ı doğru şekilde anlayabiliriz ve bunu Efendimizin hadisleriyle de tamamlayabiliriz. Sadakallahul azim.